Bin asker, en aşağı bin askeri biz burada şehit veriyoruz bu savaşlarda. Ve buralar aynı zamanda as-, e, hastane olarak kullanılıyor. Yani savaşta hemen e, yaralanan, ölen ya da işte acil hemen tedavi gerektiren bütün her yerde askerler buralara geliyor. Neden askerleri buralara getiriyorlar? Ya da neden hastaneyi bu kadar iç kesimlere koyuyorlar? Çünkü zaten İngilizler çok oyunlar yapıyorlar. Yani neden oyunlar yapıyor? E, bildiğiniz yukarıdaki Zırhlıdere e, şey var, hastanesi var, sargı yeri var. on altı bin askeri var orada. Yani on altı bin asker orada tedavi görürken aynı zamanda kendi askerleri de orada tedavi görürken ne oluyor? Oradaki askerleri bombardımana tutarak bir günde on altı bin şehit veriyoruz. Yani bu kadar oyunlarla karşı karşıya kalıyoruz o dönemde. Şimdi buradaki hastanede ne yapıyor bu sefer? Daha iç kesimlere, daha ulaşılamayacak, kıyıdan uzak, ulaşılması zor, daha böyle vadi ortasına gibi denk gelecek yerlere hastane kuruyorlar ki en azından bu tarz bombardımanlara e, karşı zor durumda kalmasınlar diye. Şimdi buradaki şehitlikte iki bin yüz, yani buradaki iki bin yüz yetmiş yedi şehidimiz yatıyor. Fakat bunların sadece bin dokuz yüz altmış dokuz tanesinin ismi tespit edilebiliyor. Ve bunların hepsi şu kenarlarda gördüğünüz bu isimler de yazılıyor. Hani size ne dedim ben e, şeyde elli yedinci Alay şehitliğinde? O zaman soyadı kanunu olmadığı için, soyadları olmadığı için ölenlerin, şehit verdiklerimizin kim olduğunu nereden öğreniyoruz? Baba isminden öğreniyoruz değil mi? Burada ne yazıyor? Fevzioğlu Süleyman. Bu asker olduğu için burada er olarak yazıyor. Nereden katılmış? Niğde'den. Ne zaman doğmuş, ne zaman ölmüş? Bilgilerin hepsini burada bulabiliyoruz. Neden bu bilgiler burada yazılı sizce?
Atalarımızı bulmak için.
Şimdi normalde biliyorsunuz ki bunlar bizim kendi atalarımız zaten. Yani babamız, dedemiz, amcamız. Yani bunların burada e, kimler olduğunu, buralarda mı yattı ya da başka bir yerde mi olduğunu bulabilmek için buralara gelip bu isimlerden bakarak kendi atalarını bulmaya çalışıyorlar. O yüzden bu taraftan önemli. Ne dedik? Burada bin dokuz yüz altmış dokuz tane şehidimizin ismini yazıyoruz. Buradaki önemli noktalardan bir tanesi ne? Bunların hepsi temsili. Burada yatan bir şehidimiz yok. Sadece şehitlerin isimleri yazıyor burada. Ve buradaki önemli olan şey de o zamanki kullandıkları asker kaptaları ya da şapkaları diyelim. Onları burada e, şekillendiriyorlar. Ve yine aynı şekilde burada nereden katılıyor? Şimdi dedim ya ben size, Türkiye olarak düşünmeyeceksiniz. Osmanlı sınırları o zaman ne kadar genişti biliyorsunuz. Ve oradan işte Musul'dan geliyor, Kosova'dan geliyor. Her yerden geldiği için nereden geldiğini göstermek için buradaki şeyleri hepsi ya da eyalet isimleri yazıyor.
Aynı zamanda buranın ne özelliği var? Şimdi ortada bakın ay şeklinde biçimlen mimarisi yapılmış.
Efendim? İyiyim, sen nasılsın? Çanakkale'deyiz. He?
Hemen karşısındaki ince uzun olan, kaidesi de yıldız olan bir şekil görüyoruz.
Alo.
Yukarıdan baktığımız zaman şu anki Türkiye bayrağını görüyoruz.
He?
Onu temsilen ay ve yıldız olarak görüyoruz. Şimdi buradan gerçek mezarlığa doğru gidelim. Hadi.
Gidelim.